Futbolcu Alparslan Öztürk'ün eşi Ebru Şancı, karnına saplanan karın ağrısıyla gittiği hastanede ölümden döndü. Sosyal medyayı oldukça etkin kullanan eski manken, paylaşımlarına hastalığı yüzünden ara vermek zorunda kaldığını ve neler yaşadığını anlattı. Sosyal medyayı oldukça aktif kullanan, zaman zaman yaptığı açıklamalarla da dikkatleri üzerine çeken eski manken Ebru Şancı, son zamanlarda sosyal medyadan uzaklaştı. Takipçilerinin bir hayli merak ettiği ünlü ismin, ölümden döndüğü ortaya çıktı. Hastanede hasta yatağından paylaşım yapıp, takipçilerini iyice meraklandıran Şancı, başına neler geldiğini Instagram hesabından anlattı. Instagram'da doktorların kıymetini bilin diyerek toplumsal soruna da değinen Ebru Şancı, şiddetli bir karın ağrısı yaşadığı için hastaneye koştuğunu söyledi. Doktorların, bağırsaklarının düğümlendiğini söylediğini ifade etti. Acil olarak müdahale edilen Şancı, hastanedeki o anlarını şu sözlerle anlattı. İlk geldiğimde şiddetli kusmadan akciğerime pıhtı kaçmış. Bir de o endişe verdi, şaka maka gidiyordum. Çok tehlikeli, onun için on beş gündür Instagram'da yokum, bedenim iyileşti ama ruhum iyileşmedi. Çok korkutucuydu. beş gece hastanedeydim, göbek deliğimden girdiler, bağırsakları kestiler. Zayıflamamın sebebi on beş gün sıvıyla beslenmem. sekiz kilo verdim.